Komutan Logar, plakumatlar hazır efendim.
Gelsinler bakalım. Demek yazlık kostümler bu.
Evet efendim.
Güzel. Hazır. Geriye dön. Yerinde say. Marş.
Mugan, Dore, Kuman, Richie, Mugan, Dore, Kuman, Richie.
Kıt adu. Biraz frapan mı Kuna?
Bence yaz için çok güzel.
İyi.
Komutan Logar.
Efendim canım.
Üç mahkum kaçağımız var efendim.
Efendim?
Albay Zoran kaçak alarmı vermiş. Dünyalı Arif, iki yüz on altı ve bir personel kaçmış efendim.
Ne diyorsun sen be?
Ben demiyorum efendim, o verdi.
Logar. Logar kızım nerede?
Neden bahsediyorsun Amir Toç'a?
Ceku kayıp.
Kuna.
Logar.
Ver canım. Bir yolu bir açın bak.
Yanacaksınız. Öleceksiniz.
Sen kain misin?
Gerginlik yaratma.
Ablacığım çok güzel çıkma ışın kılıçlarım var, ister misin?
Kimim ben?
Komutan Logar!
Bir daha söyle.
Komutan Logar!
Bunları buralarda gördünüz mü?
Bu vaziyette mi?
Komutan Logar.
Oo, dünya parası. Nereden buldun bunu anlat.
Durun, durun. Her şeyi anlatacağım.
Sus köpek, cevap verme.
Ne yaptın sen?
Ne bileyim ben, ortam gerilince ben de havayı estirdim yani.
Çıkar gözünü çıkar, çıkar gözünü.
Ya ne oldu? Sinirlendim biraz, ne oldu?
Komutan Logar!
Efendim canım.
Bir cisim yaklaşıyor efendim.
Kimsin sen?
Çık dışarı, çık, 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 çık.
Hareket eden her şeyi vurun. Yakın burayı.
Yakın!